Umut bir bisiklet sporcusuydu. on dokuz yaşında hedefleri, idealleri, hayalleri olan bir çocuktu. Her şey elinden alındı. on beş Temmuz akşamı alkollü bir sürücünün aşırı hızlı gelmesiyle arkasından çarptı. Yaklaşık elli metre uçurduktan sonra arkasına bile bakmadan kaçıp gitti. Ve bugün yedinci ayındayız. Adalet arayışındayız. Umut'la karşılaşacağız. Umut'u göreceğiz. Umut'la yürüyeceğiz. Ve Umut'la birlikte bisiklet süreceğiz. Umut ilk geldiğinde şunu söylemişti. Baba müjde, elli dört kilometrelik güvenli bisiklet yolları yapılıyor Ankara'nın dört bir yanına. İyi, üniversiteye sen bisikletle gitmeyi tercih edeceğin için bu anlamda kaygımız yok diyerek sevinmiştik.
Sevgili Umut dinamizmiyle, heyecanıyla, şevkiyle ilk bisiklet yolu projesi yapılırken projenin her aşamasında bizlerle birlikteydi. Ankara'nın çok daha güvenilir, yaşanabilir bir kent olacağını bisikletliler açısından hep dile getiriyordu.
Sınav sonucunu dahi göremeden kendisi böyle bir kaza demiyorum, cinayete kurban gitti. on dokuz yıl, koca on dokuz yıl beş dakika içinde elimizden uçtu ve gitti. Umut çok mutlu, çok keyifli ve çok hayat dolu bir çocuktu. Belki şu an biz böyle bir durum olmasaydı Umut'un yurdu, okulu, yerleşeceği evi seçiyor olacaktık. Ama şimdi biz adalet arayışındayız. Adaletin yeri, yerini bulması için uğraşıyoruz. Adalet bir gün eninde sonunda yerini bulacak. İşte o gün ben yas tutmaya başlayacağım. O gün Umut toprak altında rahat uy- uyumaya başlayacaktır diye düşünüyorum.